Herbalife Formül 1 Shake nedir? Herbalife Formül 1 Shake, Herbalife Nutrition'ın en popüler ürünlerinden biridir. Bu ürün, sağlıklı bir yaşam tarzı için tasarlanmış dengeli bir öğün yerine geçen bir shake'dir. Formül 1 Shake, yüksek kaliteli protein, karbonhidrat, lif, vitamin ve mineraller içerir. Bu besin öğeleri, sağlıklı bir diyet için gereklidir ve aynı zamanda tokluk hissi sağlar. Formül 1 Shake, birçok farklı lezzet seçeneği sunar ve her biri besin değerleri açısından dengeli bir şekilde formüle edilmiştir. Bu sayede, ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize uygun bir seçenek bulabilirsiniz. Formül 1 Shake, sporcular, aktif yaşam tarzı olanlar, kilo kontrolü yapmak isteyenler veya sağlıklı beslenmeye özen gösteren herkes için ideal bir seçenektir. Ayrıca, Formül 1 Shake hazırlanması kolaydır ve hızlı bir öğün çözümü sunar. Herbalife Shake içeriği. Bir porsiyon Herbalife Shake, 26 gram, şu besin öğelerini içerir. 18 gram protein, vücuttaki kasların onarımı ve gelişimi için önemlidir. 3 gram lif, sindirim sağlığı ve tokluk hissi için önemlidir. 9 gram şeker, doğal olarak meyvelerde bulunan şekerdir. 21 vitamin ve mineral, vücudun sağlıklı işleyişi için gereklidir. Yaklaşık 200 kalori, dengeli bir diyet için uygun bir öğün yerine geçebilir. Herbalife Shake, düşük yağ, düşük sodyum ve düşük kalorili bir içeriğe sahiptir. Ayrıca, laktoz intoleransı olanlar için laktosefe versiyonu da mevcuttur. Herbalife hakkında daha fazla bilgi için bana ulaşabilirsiniz. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.